16 Mart 2020'den bu yana sefer yapmayan Ödemiş treni, koronavirüs salgını sebebiyle bir süre daha seferlere başlayamayacak. Ödemiş'ten İzmir'e ulaşımın en kolay yoluydu Ödemiş treni. Üstelik günde 5 seferiyle yüzlerce insanı Ödemiş'ten istediği noktaya ulaştırıyordu. 16 Mart'ta koronavirüs salgını nedeniyle Ödemiş treni yaklaşık 5 seferini aynı anda iptal etti. Çok sayıda vatandaş bu duruma isyan etti. Bugün yeniden yetkililerden edindiğimiz bilgilere göre Ödemiş treni bir süre daha bu gara ne yazık ki gelmeyecek. Yetkililer sadece Ödemiş'te değil, bölgesel ulaşım sağlayan tüm noktalarda aynı durumun olduğunu da belirtiyor. Öte yandan vatandaş diğer toplu taşıma araçlarının sefer saatlerinden de şikayetçi.
Bayındır'a 40 dakikada bir ESHOT var. Ödemiş'te sabah 4, akşam 4. Çok zorluk çekiyoruz yani. Çok kalabalık oluyor.
Trenler de kapalı.
Trenler de kapalı. Evet, trenler çalışmıyor. Bayındır'ın nüfusu buranın yarısı kadar belki ama 40 dakikada bir var oraya. Ama Ödemiş'e sabah 4, akşam 4 çok mağduruz yani. ESHOT'un arttırılmasını istiyoruz.
Şirketler var. Büyük bir şirket var. Onunla gidiyor. O da 2 saatte bir araba kaldırıyor. Mağdur oluyoruz yani.
ESHOT'lar var.
ESHOT'lar var. Evet.
Torbalı'ya kadar gidiyor. Yeterli mi seferleri?
Hayır hayır, olamaz. Burada Ödemiş'e her gün 5000 yolcu var. Ödemiş'e giden buradan her gün 5000 yolcu gidiyor geliyor. Hastanelere, oraya buraya 5000 yolcusu var buranın.
Ödemiş'te her gün yaklaşık 700 insanın kullandığı Ödemiş treninin seferleri iptal olunca diğer toplu taşıma araçlarının seferleri de yetmez oldu. Bir yandan da vatandaş hala Ödemiş trenini bekliyor.
Vallahi İzmir gitmiyorum ki yani nasıl gideceğim, tren yok. Köylü kadınları geliyor, bilmem ne geliyor. Bir akşamda otur burada dur. Belki 100 kişi tren soruyor. Yani ucuz, neden biliyor musun? Ucuz yani, otobüs olmuş 30 lira bilmiyorum ama gitmiyorum. 20 lira mı 30 lira mı oldu bilmiyorum ama bu ucuz olduğu için vatandaş tren tercih ediyor. Benim hanım bak 4 aydır vallahi kadın yerine gidemiyor. Otobüs dokanıyor, onu rast oluyor otobüste. Trenin bekliyor dört gözle. Yani gelse İzmir'de de gidecek, efendim Denizli'de de gidecek, gidecek.
Ödemiş'e bir türlü gelemeyen treni sadece vatandaş da değil, esnaf da dört gözle bekliyor. Tren seferlerinin yaklaşık bir yıl önce iptal edilmesiyle birlikte hemen köşede belki de tüm Ödemişlerin tanıdığı o gevrekçi ne yazık ki buradan gitmek durumunda kaldı. Çünkü artık eskiden kazandığı parayı kazanamıyor. Bununla beraber kameraman arkadaşım Osman Toka gösterebilirse hemen garın içinde bulunan çay ocağı da aynı durumda. Ödemiş tren garının köşesinde büfe işleten Ali Aydın, seferler iptal edildiğinden bu yana kazancı düşen esnaflardan sadece biri.
Yolcularımız iniye biniye bizden su alıyor, çikolata alıyor, gofret alıyor. Yani ekonomiye tabii bunların çalışmadığından dolayı ekonomiye, devletimize de zararlar var. Ama devletimiz biliyor ama işte Covid olayından dolayı bu şekilde biz bunları yaşadık. İnşallah bundan sonra bir an önce açılır.
İşlerimizi devam ederiz. Hastalıklardan kurtuluruz. En yakın zamanda bunların açılmasını biz temenni ediyoruz.
Hepimiz etkilendik bu hele pandemi olayından sonra bir de trenin olmaması bizi bayağı etkiledi yani. Vallahi ben şu anda kendimi idare edecek durumda değilim. Evin kira olmamasına rağmen borcum yok. 5 kuruş para borcum olmamasına rağmen geçinemiyorum inanın. 2 haftadır 3 haftadır ben pazara çıkamıyorum. Gerçeği söylemek gerekirse yani. Ve belki de kapatacağım yani.
Esnaf teker teker dükkan kapatıyor. Vatandaş tren seferlerine hasret ama Ödemiş treninin düdüğü bir süre daha bu şehirde ötmeyecek.